Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere K Y K oda turu, oda tanıtımı videosu çekeceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi giriş kapımız bu. Buradan girdik odamıza. Hemen sağ tarafta bir çöp kovası var. Daha sonra dolaplarımız. Odalar dört kişilik olduğu için dört adet numaralı şekilde dolaplar var. Dolabı açtım. Bu şekilde bir askı koymak için yerler var. Şöyle tamamını alayım. Yüksek. Yukarıda bir bölme var. Aşağı şu şekilde bölmeler var. Burayı kapattım. Burada küçük bir buzdolabımız var. İçi bu şekilde. Arkadaşlar bu arada yurda bugün yeni giriş yaptım. Ben de yeni yeni yerleşmeye başladım. Burada çalışma masalarımız var. Çalışma masalarımızın hemen bir çekmecesi var. Kalorifer, pencere. Daha sonra girişin hemen sağında tuvalet ve banyo tarafı var. Işığı açıp göstereyim. Burası tuvalet, lavabo ve banyomuz. Buradan geldik şimdi odamıza. Benim kaldığım K Y K yurdu dört kişilik. Korona çıkmasına rağmen metrekare olarak kurallara uyduğu için hala daha dört kişilik. dört kişi kalacağız odada. Fakat oda arkadaşlarım hala teşrif etmediler. İnşallah iyi insanlardır. Bekleyeceğim. Hani şu anda bazı yurtlar mesela yine dört kişilik normalde ama üç kişi kalıyor falan koronadan dolayı gibi. Odalarımız işte geldiğimizde şimdi normalde yataklar bu şekilde duruyordu. İşte bir yorgan, yatağın üstünde bir çarşaf gibi bir şey var, yastık, baza şeklinde. Hemen ikili çekmece var ve her yatağın başında priz var gördüğünüz gibi. Fakat size kağıt imzalatarak nevresim takımı veriyorlar. İşte onu bir şey gelirse karşılayacağına dair gibisinden bir kağıt imzalıyorsunuz. Nevresim takımı veriyorlar. Yatağınız bu hale geliyor. Şu şekilde çekmeceleri göstermek istiyorum. Dolabımızın hemen kapağında da böyle bir ayna ve askılık mevcut.
Yani ben genel olarak yurt odamı gayet güzel buldum. Mobilyaları olsun, yatakları olsun. Yani sadece şey düşündüm, bu şu an için biraz ince diye düşündüm verilen yorganı ama ilerleyen zamanlarda havalar biraz daha soğuduğunda daha kalın yorgan veriyorlardır diye düşündüm herhalde. Ve hani oda içinde tek böyle kötü bulduğum şey şunlar: tuvalet kağıdı olmaması ve sabun olmaması. Bir de hani ben havlu getirdim bayağı bir yanımda. Havlu koyabileceğim bir şey de yok yani, aparat diyeyim. Yani mesela sadece altta dolap var. Kocaman ayna olacağına aynanın yanlarında dolaplar olan, ayrıyetten iki tane dolap daha olan bazı K Y K yurtları falan da vardı. Yani zaten genel olarak yatak, nevresim, çekmeceler falan, komodin işte. Yani birçok K Y K yurdunda aynı oluyor model tarz olarak dolaplar falan. Dediğim gibi tek onları eksik buldum. Onları da artık kendimiz bir şekilde temin edeceğiz. Ve benim iyi olduğunu düşündüğüm bir şey de şu: tuvalet ve banyonun ayrı ayrı olması. Şimdi normal evlerde de mesela klozet banyonun içinde oluyor. Birisi tuvalette ihtiyacını giderirken başka biri aynı anda banyo yapamıyor yani. Sıkıntı yaşıyor. Biri banyoya girmeden tuvalet ihtiyacımızı gidermek zorunda kalıyoruz. Yani şu an benim yurdumda ayrı ayrı olması yan yana, bu çok iyi. Yani biri banyo yaparken başka biri tuvalete girebilecek aynı anda. Evet arkadaşlar, kısa bir şekilde odayı gösterdim sizlere. Tarif ettim. Şimdi ben de bir kullanacağım, kalacağım. Daha sonra tekrar bir video çekeceğim işte. Nasıl oldu, nasıl ettim, nasıl yaptım, neler gerekli getirirken. Hani ben de birçok videoyu izledim falan, konuştuğum yurtta kalan arkadaşlarımla ona göre geldim. Ama kendim de biraz K Y K yurdunda yaşadıktan sonra bu tarz bir video çekeceğim. Ondan sonrasında da işte yurtta öğrenmem gereken şeyler var. İşte yemekhane, yemekleri, ondan sonra yurdun etkinlikleri, kütüphane, işte halı sahası, mescidi, camisi, spor salonu. Bunları da öğrendikten sonra bunların da yani yurdun genel bir videosunu da çekmeyi düşünüyorum. İnşallah onu da sizlerle paylaşacağım ilerleyen zamanlarda. E, şimdilik benden bu kadar. Kısa ve öz bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Beni mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.